Göğüslerin büyük olması, meme dokusunun fazla olması genetik bir problemdir. Ergenlik çağında oluşmaya başlar. Bazen çok çok büyük olduğunda on sekiz yaşından önce bile çok çok rahatsız eder genç kızları. İşte onları neler yapıyor? Spor aktivitelerinden, giyinme özgürlüğünü, aktivitelerini kısıtlıyor, giyinme özgürlüğünü kısıtlıyor. Yaş ilerledikçe de yaptığı ağırlık nedeniyle vücutta bir takım deformitelere neden oluyor. İşte e, kilolu bir bayandaki göğüs büyüklüğü böyle bir görüntüye neden olurken bu bayan kilo verse bu bayandaki gibi göğüste bu sefer bir de sarkmış dokusundan kilo verilmiş olunur. Bizim meme küçültmedeki amacımız nedir? Kişinin omuzuna, göğüs kafesine, boyuna uygun boyuta küçültmek. Yani bir altmış boyundaki bir kişi de belki seksen beden. Ama bir yetmiş boyunda bir kişi seksen beş beden. Ya da biraz daha kiloluysa, e, göğüs kafesi çok genişse o zaman belki doksan beden tarzında. Yani e, kap sayısı E, D olan kişileri C kapa düşürmemiz gerekir. Amaç budur. Bu işlem yaklaşık iki buçuk üç saat kadar sürer. Ee, mümkün olan kişinin isteğine uygun küçük, küçüklüğe getirmektir. Bu küçültme yapıldıktan sonra tekrar ihtiyaç olmayacak derecede küçültme yapılmalıdır. E, meme uçları yine aşağıdadır büyük memeli kişilerde. Bunlar olması gereken yere transfer edilmelidir. Diğer bir konu ise bu kişiler sütyen bulmakta çok sıkıntı çekerler. Genelde büyük de olsa sütyen yan taraftan meme dokusu özellikle de kilo verenlerde dışarı taşma eğilimindedir. Meme küçültme yapılırken dış dokunun, yani memenin en fazla bulunduğu dış dokunun, dış kadranın özellikle iyi küçültülmesi çok önemlidir. Hem kişinin hareket özgürlüğüne yardımcı olacaktır, koluna çarpmayacaktır memeleri, hem de giyindiği bir şey, yani bir sütyen, bir tişört kenarından göğüs dışarıya sarkmayacaktır. Bir gece hastanede yatış gerektirir, ertesi sabah çıkılır. E, işin şey tarafı, yani büyütmeden bence daha hasta için daha kolay bir ameliyat. Çünkü meme dokumuz sütyen içinde askıda kalan bir dokudur. Ee, yani onunla bir şey yapmıyoruz, spor yapmıyoruz. Günlük hayatımıza o giydiğimiz özel sütyenle devam edebiliriz. Ee, ayrıca ağırlık azaldığı için de kişinin hürriyeti artmış oluyor ve bu ağırlık azalmasını da hemen görmüş oluyor.
Hemen istediği kıyafeti giyebiliyor. Postop ameliyata bağlı şişlikler de genellikle bir ay içinde yüzde seksen beşe yakını gitmiş oluyor. Sonuçlar gayet ortada oluyor ve kalıcı bir işlem. En güzeli de bu.